Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin gözünüzden serisinin Kore sunucusunda şampiyonluk elo bölümüyle karşınızdayım. Artık Kore sunucusunun da sonuna geliyoruz. Bu seriyi daha devam ettirir miyim, ettirmez miyim gerçekten bilmiyorum. Tamamıyla sizlerin yorumlarına bağlı. Eğer sizler seriyi devam ettir, biz bu seriden güzel şeyler öğreniyoruz diyecek olursanız devam ettiririm. Ki bunun için de bir e, anket oluşturmayı düşünüyorum ilerleyen zaman içerisinde. O ankete göre, e, sizlerin sonuçlarına göre devam edeceğiz ya da duracağız artık bu seride. Çünkü bir yerden sonra artık sunucuları öğrenmemiz pek bir anlam ifade etmiyor. Bir yerden sonra artık bunları ne derece uygulayabildiğiniz anlam ifade ediyor. Bir de e, hani artık insanlar sanıyorum izlemekten ziyade birazcık daha gameplay görmek istiyorlar. O yüzden de çok fazla ilgi olmuyor. Dediğim gibi ben yine de bunun için bir oylama yaparım. Oylamanın sonucuna göre seriye devam ederiz. Şimdi şöyle piklere bakacak olursak üst koridorda Volibear ve Renekton eşleşmesi var. Ormanda Rek'Sai ve Graves eşleşmesi, orta koridorda Syndra ve Karthus eşleşmesi, bot lane'de Samira Leona ikilisine karşı Ezreal ve Alistar ikilisi mücadele ediyor olacak. Şöyle enteresan bir eşya başlangıcı var mı diye bakıyorum. Açıkçası şöyle gözüme çarpan enteresan bir eşya başlangıcı veya rün başlangıcı yok. Herkes olası başlangıçlarını yapmış. Burada Karthus'un üzerinde bir gözyaşı var. Ezreal da burada Doran e, kılıcı yerine bir gözyaşı başlangıcı yapmış ki yapılabiliyor artık başlangıç paranızla. Özellikle Ezreal gibi erken oyunda mana ihtiyaç duyan bir karakter için oldukça ideal. Hadi bakalım ne derece verimli ve güzel bir maç izleyeceğiz. Kore sunucusunun artık tapı bu. Ee, yani bunun daha ötesi yok. Faker bile bu elo'da değil. O mantıktan yürüyebilirsiniz. Şimdi iki ormancı da e, burada mavi güçlendirmeleriyle e, başladılar. E, herhangi bir şekilde ormanlara giriş çıkış olmadı. Ufak ufak orta koridorda karşılıklı dürtüşmeler devam ediyor. Şu an Graves orman dönerken daha az can kaybetmiş. Burada e, Rek'Sai'nin birazcık daha fazla can kaybettiğini görüyoruz. E, orman dönme konusunda bir problem yaşıyor. Burada ormancılardan biri e, mavi çarp eşyasıyla başlarken diğeri kırmızı çarp eşyası başlangıcı tercihinde bulunmuş. Bakalım bu da oyun içerisinde ne derece etkileyecek göreceğiz. Leona'nın bu arada E yeteneği iyi ki tutmadı. Çünkü tutsaydı burada muhtemelen kuleden çok fazla hit yiyeceklerdi. Pozisyon lose olabilirdi onlar adına. Alistar bir hareketlendi, iki level olur olmaz. Bir şeyler denemek istiyormuş gibi. Tabi Alistar'ın iki leveli güçlü ama asıl güç patlaması üç levelde. Top lane'de de takaslar devam ediyor. Şimdi yeni gelen eşyalarla birlikte karakterlerin ne derece verimli olacağını bilemiyoruz tabi. Syndra erken oyunda oyunu kazanıyor biliyorsunuz. O da zaten Karthus'u bayağı bir rahatsız etti. Karthus'un daha çok zamana ihtiyacı var.
Bu arada üst koridorda Volibear ölebilir. Çok tehlikeli işler yapıyor. Volibear de biliyorsunuz bufflandı. E yeteneği artık hem daha fazla vuruyor orman kamplarına. Bu da koridorda kalmasını kolaylaştırıyor. Bu arada Syndra biraz e, dive girişiminde bulunmak istedi. Tabii çok da fazla burada e, hasar yedi ama Rek'Sai de geldi. Sıçralar geliyor karşılıklı. Kazandılar. Bakalım Graves burada tek başına bir şey yapabilecek mi? Bir tane skor çıkartmayı başardı. Üzerine çift güçlendirme var. E, Rek'Sai'ye karşı etkili bir pick olduğunu biliyoruz ama bakalım galip kim çıkacak? Mücadele devam edecek mi? İki ormancı da birbirinden bir şeyler çıkartmaya çalışıyor. Vazgeçtiler. Uslu bir şekilde dağılıyorlar. Tabii Graves'ın burada orman kampı avantajı var. E, farm olarak daha önde. E, level olarak da o yüzden daha önde şu anda. Kartuş o pozisyonu elinden geldiğince güzel oynadı ama yapabileceği bir şey yok. Erken oyunda kaybettiği için çok can kaybetmişti kule altında. E, mecburen tabii orada ölecekti Rek'Sai'nin gelmesiyle birlikte. Yalnız şöyle de bir artıları var. Syndra burada spell harcamadı. Sadece Rek'Sai'nin sıçrası gitti. O yüzden problem olmayacaktır. iki yüz koridorda base atmış. Volibear burada üzerine can eşyası alırken Renekton bir tane uzun kılıç tercihinde bulunmuş. Ee, daha rahatsız edici bir pick haline gelebilmek adına. O da muhtemelen yine onun agresifliğini kolaylaştıracak bir şey alacaktır. Bu arada Leona'dan agresif bir oyun. Ee, Samira ile birlikte biliyorsunuz çok uyumlu. Samira burada maksimum hasarını verdi ve pozisyonu kazandıklarını söyleyebilirim. Skor gelmedi belki ama pozisyonu kazandılar. Graves bu arada Rek'Sai'nin ormanında ufak ufak oraları bir kolluyor. Bir tane totem bıraktı Rek'Sai'nin kurtlarına. Kurtlarına çökecektir şimdi. Şu an tabii farm üstünlüğünü e, arttırmak istiyor Graves. Rek'Sai şu an ona karşı daha üstün kayıcıları da aldığı için. O tekrardan burada Leona yakalamayı başardı. Tabi biliyorsunuz Samira ile birlikte çok uyumlu Leona. O yüzden mümkün mertebe denemeye çalışıyor. Orta koridorda minyon farkı çok fazla açılmış. Burada üzerine bir bekleme süresinde azalma eşyası almış Kartuş. Daha doğrusu bekleme süresinde azalma dedim ya, ona benzettim. Bir adet kuvvet kitabı almış. Syndra'da bir kuvvet kitabı ve çizmesi var. Syndra burada skoru alacaktır. Tahmin ettiğimiz gibi çok rahat bir şekilde artık kesiyor. Volibear burada Renekton'u kesebilecek mi? Renekton direnmeye çalışıyor. Çok güzel oynadı burayı Renekton. Çok az bir can barı olmasına rağmen ama maalesef Volibear onu bir ve birde sonunda kesmeyi başardı. Ezreal'ın üzerine bir pırıltı görüyoruz. Bakalım onu ilerleyen dakikalarda neye çevirecek? Muhtemelen üçlü kuvvete çevirecektir. Kendisine saldırı hızı kazandırdığı için diğer efsanevi eşyalarla birlikte çok güçlü.
Ufak ufak dediğimiz gibi minyon biçmeler devam. Rek'Sai burada zırhleşme build'ine doğru ilerliyor. Hangi eşyayı alacak onu da bilmiyoruz. İlerleyen dakikalarda göreceğiz. Şu an bu arada e, Rek'Sai ve Leona e, rakip takımın bütün kaynaklarına çöküyorlar orada. Şimdi Grom'u da almasına yardım etti burada Leona, Rek'Sai'nin. Çünkü burada olası bir savaş olursa iki ve bir durumda bırakmak istiyorlar rakip ormancıyı. E, iki ormancı da mesela biraz önce Alistar'ı orta koridorda gördük. E, Karthus'u minyon biçmesine yardım etti. Hem oradan tecrübe aldı hem de bir fight çıkacak olursa e, burada sayı üstünlüğü sayesinde bir şeyler yapmak istediler. Aynı şeyi de e, rakipler yaptı. Şu an tabi tarayıcıyla burada temkinli bir şekilde davrandı Graves. Gayet mantıklı. Yani oyunu o kadar güzel okuyorlar ki rakibin nerede olabileceğini, hangi orman kampı kestiğini, ne yaptığını, her şeyi biliyorlar. Bunu işte e, oyun izleyerek değil, bunu oyun oynayarak görüyorsunuz arkadaşlar. Takip etmeniz lazım haritayı sürekli olarak. Totem atmanız gerekiyor. Özellikle ormancıysanız totemleriniz çok kritik. Sadece ormancı değil, aynı zamanda diğer roller de aynı şekilde. Rakip ormanın içine totem bırakıyorlar ki rakip ormancının nerede olduğunu görelim, baskın yemeyelim. Bizim ormancımız gidip o adamı orada görürse başka bir hamle yapsın. Yani her şey karşılıklı dönüyor aslında bakarsanız. Ee, oyunu kazanabilmek için birilerinin güçlenmesi lazım. Leona bu arada güzel bir deneme. Eğer tutsaydı Graves orada bekliyordu. İşler tehlikeye binebilirdi. Samira şu an farmda çok üstün rakibine karşı. Orta koridorda da e, Syndra'nın bir üstünlüğü var. Üst koridor kafa kafaya, ormanda da Rek'Sai Graves'a göre şu an farmda ve level olarak da üstün durumda. Bu arada e, şu an Rek'Sai'nin bir tane çarpı yükü kalmış. Bir orman kampına daha çarpını attığında eşyası artık envanterinden kaybolacak. Bu arada Leona güzel bir şekilde yakaladı. Burada şifa da geliyor. Samira'nın altı level olduğunu unutmayalım. Ultisini de kullandı. Alistar burada güzelce durdurdu Samira'yı fakat kendisi Leona'ya düşmüş oldu tutuşturuna. Ki daha Samira'nın siperleri duruyor. Yani dediğim gibi bu ikili koridoru çok üstün bir şekilde kazanıyorlardı zaten. Bir kere daha gösterdiler. Ezreal çok geç güçleniyor ama inatla tercih ediliyor. Burada da e, Volibear'ın yaptığı bir hata maalesef kendisine pahalıya mal oldu. Niye böyle bir takasa girdi hiç bilmiyorum. Hata. Bu arada orada bir agresif sıçra Syndra geldi. Ultisini de kullandı ama peşinden Kartuş ultisi geliyor. Bakalım Syndra yaşayabilecek mi? Hemen kulesinin altına doğru çekildi. Burada Rek'Sai'yi kaybettiler. Ee, karşında alamet e, burada Graves'a gitti. Kötü oldu maalesef.
Yani burada e, pozisyonda Volibear olmuş olsaydı senaryo bu şekilde olmazdı ama bu arada çok güzel bir hex sıçra geldi burada Alistar'dan. Bakalım Syndra'yı kesebilecekler mi? Burada sersemletmeyi de başardılar. Burada arındırını da atıyor Syndra. Sıçrasını da kullandı. Her ne kadar Kartuş çift spellini atsa da skor gelmedi. Alistar da tutuştuğunu atmış. Şu an gayet karlı bu arada. Bot lane'de skor gelecek mi? Skor Samira'ya gidiyor. Alistar'ın burada düştüğünü göreceğiz galiba. Skor geldi. Ultisiyle birlikte kulenin hasarını engellemek istedi. Yeterli değil. Graves düşecek mi? Pardon. Rek'Sai düşmedi. Bayağı çekişmeliler şu an. İki tarafta bırakmak istemiyor ve e, sağlam hareket ediyorlar. Volibear yalnız sekiz level. Çok güzel bir şekilde dar bir alana baitledi Graves'ı. Graves burada göre göre devam etti. Volibear burada çok rahat bir şekilde rakibini kesmeyi başardı. Şu an e, eminim <laughs> şey kızıyordur. E, Renekton kızıyordur yani. Çok büyük bir hata. Şu an Volibear'ın üzerinde kırmızı güçlendirme de olduğu için savaşı istediği gibi devam edebilir. Hiç korkmasına gerek yok. Yani çok cesurca hamleler. Şimdi Rek'Sai de burada bu sayede ejderhayı almayı başaracak. Ee, tabii Ezreal'ın şu an ultisi var. Bakalım ultisiyle birlikte bir şeyler yapmak isteyebilir. Leona da bu pozisyona geliyor. Üst koridorda bu arada Alistar. Şu an bot lane'de değil. Ee, Ezreal bu arada tahmin ettiğimiz gibi Rek'Sai'yi kesmeyi başardı. Volibear ultisini kullandı. Bakalım kesebilecek mi? Üst koridorda önce Alistar'ı kesmeyi başardı. İkinci bir skor gelmiyor. Şu an e, Leona Ejder'in başında bekliyor ama Kartuş da geldi. Pek fazla şansları yok. Ejderhayı burada Ezreal aldı. Skor da Kartuş'a gitti. Leona yine güzel bekledi. Hani adamlar ejderhaya vursun, ejderhayı çalayım diye düşündü ama tabii o sırada e, bu elo'da o tarz şeyler yapılmıyor. Önceliğiniz rakibe vurmak oluyor ejderhadan ziyade. Bu arada Volibear devam etmek istiyor. Gayet de güzel hasarını çıkarttı. Şu an üç bir durumda Volibear kolay kolay oyunu bırakmayacaktır. Arka taraftan Alistar geldi. Alistar bu arada Syndra'nın ultisini tanklamayı başardı. Skor da burada Graves alıyor. üç kişi skordan faydalandı. Syndra göre göre oraya kafa atmamalıydı aslında. Rakibin orada olduğunu tahmin etmeliydi. Ki o pozisyonda e, aslında içeride totemi de yokmuş. Güzel bir şekilde pink ward atmışlar oraya. Skorlar fark ettiyseniz hep güçlendirmelerin oralarda alındı ormancılar için. Bu arada Rek'Sai Renekton'u çok güzel avladı. Tertemiz bir skor. Kimse birbiriyle bir ve bir atmaktan korkmuyor. Karakterlerine o kadar hakimler ki hangi dakikada güçlü olacak, hangi dakikada vuracak bildikleri için takasa girmekten korkmuyorlar. Girdiklerinde de e, çok basit işte hatalar onların genelde ölümüne neden oluyor. Yoksa dediğim gibi karakterlerin hasarını ta- e, tahmin edebiliyorlar. Mesela üst koridorda Volibear'ın Renekton'a karşı kule altında öldüğünü gördük. Karaktere hakimdir. E, dive denemiş belli ki veya e, hatalı bir şekilde girmiş. Kendi hatası, bireysel bir hatası. Kaybına yol açmış.
Bu arada Samira biraz önce fark ettiniz bilmiyorum ama W yeteneğiyle birlikte Ezreal'ın ultisinin minyonlara vurmasını da engelledi. Bu sayede e, koridor direkt yıkılmış oldu. Ezreal kule altında minyon biçerken bir tık daha fazla yetenek harcamak zorunda kalacak. O Leon ultisi tam zamanında geliyor. Bakalım devam edebilecekler mi? Samira da burada ama tek başına kaldı. Çok ayrı kaldılar pozisyonda. Kartuş ultisi de geliyor. Burada Samira ölmeden önce çok güzel bir şekilde skoru çıkarttı. Belki direnebilirdi ocağın çalmayla. Ezreal'ın üçlü kuvvet aldığını görüyoruz. Ee, karşılığında rakip nişancı da burada eşyasını tamamlamış. Bu da e, hangi eşyaydı ya? Z saldırı hızı veriyor. yüzde yirmi kritik veriyor. Bir de saldırı gücü var bu eşyanın. Adını unuttum ama şu an hatırlayamıyorum. Güzel bir nişancı eşyası. Volibear'ın üzerinde ilah sindiren var. Renekton bakalım ne tamamlayacak. Ee, Graves'ın kararmaya gittiğini görüyoruz. Ee, bunun yanı sıra Kartuş da üzerine tırpan tercihinde bulunmuş. Birazcık enteresan, şaşırttı tırpan tercihi. Ama işlevsel olacaktır mutlaka. Yoksa niye tercih etsin? Kartuş da bu arada güçsüz durumda değil yani. Ultisiyle birlikte güzel skor topladı. Alistar seyyah çizmesini bitirmiş. Ee, Leona'nın da karşılığında bir Ninja Tabi aldığını görüyoruz. Ben hala Ninja Tabi diyeceğim çünkü ağzım hala alışamadı ona. Bu arada botta nişancılar arasında bir bir ve bir Samira burada sıçrasını da kullanıyor. Hemen Ezreal skorunu aldı çıktı. Syndra'nı burada arındırını aldılar. Syndra düşmedi. Alistar'ın canı çok az. Arka tarafta Kartuş düşürmeyi başardılar. Leona devam etmek istiyor. Alabilecek mi Rek'Sai'yi? Hemen burada skorunu aldı ve temizinden hemen uzaklaşıyor. Burada fark ettiyseniz e, aldığı eşya ileriye doğru deş atmasını sağladı Rek'Sai'nin. O sayede mesafe kapattı. Nasıl bunu yaptı diye merak edecek olursanız açıklayayım. Volibear ultisiyle birlikte e, kuleyi direkt böyle hasarını durdurmuş oldu. Bunun yanı sıra da hemen gitti sıçrasıyla birlikte hemen Renekton'a tekini attı çıktı. Renekton'un da aslında sıçrası vardı ama e, atsa bile Volibear onu yakalayabilecek güçte. Renekton karabaltasını bitirdi. E, Syndra'nın düden tamamladığını görüyoruz. Yani şu an eşyalar konusunda bence herkes okey. E, farklı böyle enteresan şaşırdığımız bir eşya yok. Hemen bottan da bir kule daha gelmiş oldu. Yani şu an mavi takım galibiyetten ilan etti diyebilirim. Kırmızı takımın direnmesi birazcık zor. Graves çok güçlü ama tek başına taşıyabilir mi bilemiyoruz. Samira bu arada tekrar agresif bir oyun. W'sunu kullandı. Ultisini de açtı Ezreal'dan. Çok hatalı bir sıçra. Yaşayabilecek mi? Burada Kartuş ultisi çok fazla vurdu. Çok fazla vurdu. Alistar asist bile alamadı maalesef. Orada birazcık daha fazla hasar çıkartmak için kafa attı aslında Alistar fark ettiyseniz ki e, Kartuş ultisiyle skor alabilsin diye ama e, hasarı orada asist almasına bile sağlamadı.
Tam o son saniyede sanıyorum W'su geldi Samira'nın. Göremedim orayı ama. Volibear burada savaş arayacaktır. Çok güzel baitledi. Rek'Sai de geldi. Renekton burada ultisini açtı. Kaçabilecek mi bakalım. Shift E'si ile birlikte pozisyondan ayrıldı. Sıçrasını tam zamanında kullandı burada. Ölüyordu. Çok yakındı ölümü. Ejder'e pinkler geliyor. Totemlerin olduğu yerlere pinkler var. Alistar Hex sıçrasıyla geldi. Çok hareket hızı var. Hemen orada kombolamayı başardı. Ultisini de kullandı. Syndra kaçacak mı? Ezreal'dan güzel bir hasar. Syndra'yı çıkartmayı başardılar. Ezreal düşecek mi? Rek'Sai sıçrasıyla birlikte e, ve aynı zamanda eşyasını da aktifiyle birlikte yakaladı. Arka tarafta Karthus'u da kesmeyi başarıyorlar. Leona kesti onu da ama kendisi de kuleye ölüyor maalesef. Birebir bir takas olmuş oldu orada da. Ya yine de savaştan korkmuyorlar çünkü e, hala kazanabilme şansı var bu arada kırmızı takımın. Çok güçlüler. Graves gücüne güç katmaya devam ediyor. Hasar yemiyor ya Volibear. Şuna bakar mısınız? Üzerine bir de Ninja Tabi'yi almış. Armor'u da var. Mutant adam. Supportlar henüz eşya tamamlayamadılar. Ee, onların ne neye gideceğini de çok merak ediyorum. Şu an Samira bu arada Graves'la savaşmaya devam ediyor. Çok güçlü. Burada rahat bir şekilde rakibini kesmeyi başardı. Hiç zorlanmadı bu arada. Samira'da da e, aynı eşyadan var. Bu da onun e, dash atmasını sağlıyor. Yani rakibi kovalamasını. Ultiye düşecek mi? Şifa da bastı burada. Kartuşa kaldı burada skor. Ezreal hiç şifasını kullanmadı bile. Samira yine de güzel baitledi bu arada şifasına. Güzel denedi. Leona yine bir ejder savaşı öncesi. Aradan yalnız Syndra fark ettiyseniz ejderi çıkarttı. Herkes Leona'ya odaklanmışken. Yalnız e, bütün ejder savaşlarında ormancılar yoktu. İki ormancı da ejderde yoktu. Çok enteresan. <laughs> Uuu, Syndra'nın çıkardığı hasara bakar mısınız? Yakalasaydı ultisi de vardı vallahi. Ultisini atmak için kovaladı. Zaten üzerinde de sürat coşkusu var. Hiç affetmezdi bu arada Alistar. Totemi atar atmaz burada agresiflik. Devamı gelecek mi? Ezreal ultisi yandan gitti maalesef, yeterli değil. Volibear ve Renekton tekrar karşı karşıya. Volibear hasarını verdi çıktı. Evet, tekrar bir ormancı ve nişancı karşı karşıya. Ezreal garibim bütün bir ve birleri kaybediyor. Şu an e, güçlenemedi de bir türlü. Yani şu an Ezreal'ın oynanabilir olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Çünkü tüm karşılaşmada gördüğümüz kadarıyla, sadece bu karşılaşmada değil bundan öncekileri de kastedecek olursak e, Ezreal güçlü bir nişancı değil. Diğer nişancılara göre maalesef pasif. Renekton orada bir şeyler denemek istedi. Bir dive girişiminde bulunmak istedi. Volibear çok vuruyor. Şimdi bir agresiflik geldi Volibear'dan. E'si çok geç düştü maalesef.
Risk aldı. Burada riskinin karşılığı da maalesef ölümüne neden oldu. Ve fazlasıyla bir altın kaptırmış oldu rakibine. Renekton için de iyi haber. Graves için de iyi haber. Graves bu arada e, farm ve skor olarak yakaladı rakip ormancıyı. Oo, bıraktığı hasara bakar mısınız burada Karthus'un? Fena can yakıyor. Bu arada tahsildar gelmiş Samira'dan. E, eşyayı şöyle açıklayayım size. E, bir birimin canı çok az kaldığında otomatik olarak onun infaz edilmesini sağlıyorsunuz. Bu sayede özellikle minyon biçme konusunda sıkıntı yaşıyorsanız çok işlevsel bir eşya. Oo, Leona'dan çok güzel bir Hex sıçra oyunu burada tam zamanında geldi ve komboladılar. Ezreal'ı direkt indirmeyi başardılar. İki support'ta Hex sıçrayı mükemmel kullanıyorlar ya. Mükemmel kullanıyorlar gerçekten.
파괴되었습니다.
Oo, Graves da burada yakalandı. Düşecek mi bakalım? Samira burada içeri atladı ama skor burada Syndra'ya gidiyor. Bütün sınırlarını zorluyorlar karakterlerin. Bütün sınırlarını. Yani yapabileceklerini o kadar biliyorlar ki karakterlerin. Bakalım Leona ne alacak? Sanıyorum Demir Soler'i alacak Leona. Ee, Alistar burada ee, Alev Ateşi, Alev Ateşi pençesi miydi? Buzluğan eldivenin e, birazcık daha adı değişmiş haliydi. Onu tercih edecek gibi duruyor. Çünkü aldığı parçalar, parçalar onun parçalarına benziyor. Kırmızı güçlendirmeyi de Samira aldı. Ulti kullanıyor burada. Yeterli olacak mı? Kartuş ultisi çok fazla hasar verdi. Bu arada Renekton ayakta kalabilecek mi diye bakıyorum. Kartuş bu arada tam zamanda Zhonya'sını kullandı. Çok da fazla hasar çıkarttı. Samira'dan tam zamanda gelen bir sıçra. Maalesef yetersiz. Üst koridorda Renekton Syndra skorunu almayı başarmış. Şu an e, kovalamaya devam ediyorlar rakiplerini. Alistar maalesef rakibini itti ama Q'su ile birlikte skor almayı başardı. Volibear'dan sıçra oyunu. O da Ezreal'ı kesmiş. Ezreal herkes tarafından öldürüldü. Graves'ı yakalamaya başarmışlar bu arada. Leona yetenek kitini çok güzel kullanıyor. Hiç kaçırmadı bu arada yeteneklerini. Bir erken oyunda kaçırdığı E'ler vardı. Bu arada kırmızı takım da sur verdi. Ve galip mavi takım oldu. Artık bir yerden sonra kazanamayacaklarını anladılar. Bir yerde dengeliydi. Yine şansları vardı ama dediğim gibi bir yerden sonra artık işler kopma noktasına geldi. Ezreal oyundan düştü. Ee, ve bir şeyler yapamamaya başladılar. Kopuk oldular. Aslında Kartuş güçleniyordu geçen her dakika. Renekton birazcık daha oyuna dönmüştü. Sabredebilirlerdi. Ezreal zaten ilerleyen dakikalarda illaki açılacaktı ama tabii mavi takım da koparmayacaktı oyunu. E, devam ettireceklerdi skor çıkartmaya veya kaynak almaya. Aslında Ejder'de de kafa kafayalardı ama dediğim gibi bırakmalarına çok gerek yoktu. Arada sadece bir beş K'lık altı K'lık altın farkı var. Bunu yapmayı tercih ettiler. Umuyorum sizler de keyif almışsınızdır dostlarım. Kore sunucusunda bu şekilde sonlandırıyoruz. Kore sunucusunun Challenger Elo'su da bu şekildeydi. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.